Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Çocuklukta Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi dersi 2. ünite ders özetiyle devam ediyoruz. İkinci ünitenin konu başlığı Çocuklara Yabancı Dil Öğretiminde göz önünde bulundurulması gereken yaklaşımlar. Alt başlığımız İkinci dil edinim sürecinde toplumsal ve psikolojik etmenlerin etkisi. İkinci dil edinim sürecindeki toplumsal etmenleri değerlendiren yaklaşımlar genel olarak bireyi toplumsal koşullar içerisinde değerlendirmektedir. Öğrenmede temel olan durumun toplumdaki bireyler arasındaki etkileşim olduğu vurgulanmaktadır. Üst başlık olarak sosyal öğrenme kuramı çerçevesinde gelişen bu yaklaşımlarda temel olarak bireyin çevresi ve bu çevre ile etkileşiminin bireyin gelişiminde büyük rol oynadığına vurgu yapılmaktadır. Sosyal öğrenme kuramı içerisinde farklı yaklaşımlar bulunmakla birlikte bu ünitede kültür uyuşumu modeli, karmalaştırma varsayımı, ana dilleştirme modeli ve etkileşim varsayımı aktarılacaktır. İlk olarak kültür uyuşumu modeli ile başlayalım. Schulman'ın öne sürdüğü bu modele göre ikinci bir dil edinme süreci büyük oranda yeni bir kültüre uyum sağlamayı ifade etmektedir. Bu çerçevede kültürel anlamda uyum sağlamak da hedef dil grubunun gerek psikolojik gerekse toplumsal özelliklerini anlamak ve bu özelliklere uygun davranışlar geliştirmeyi ifade etmektedir. Kültür uyuşumunda bireyin hedef dile ve kültüre uyumu sürecinde toplumsal mesafe ve psikolojik mesafe olmak üzere iki temel değişkenin etkili olduğu belirtilmektedir. Bu değişkenlere göre öncelikle toplumsal mesafe, bireyin sahip olduğu toplumsal etmenler ile hedef dil grubunun sahip olduğu toplumsal etmenler arasındaki ilişkiyi ve örtüşmeyi ifade eder. Yeni bir dil ediniminde etkisi bulunan psikolojik mesafe ise dil edinimi sürecindeki bireye özgü durumları ifade etmektedir. Örneğin bireyin bir dil şoku yaşayıp yaşamaması, dil egosunun var olup olmaması gibi durumlar psikolojik etmenleri oluşturmaktadır ve biz bunları psikolojik mesafe olarak bileceğiz. Toplumsal ve psikolojik mesafenin az olmasının ikinci dil edinim sürecine olumlu, fazla olmasının ise olumsuz bir takım etkileri bulunmaktadır. Şimdi bu etkilerden öncelikle toplumsal mesafenin yarattığı etkilere, ilk olarak olumsuz etkilere baktığımızda, ikinci dili edinen grup ile hedef dil grubu arasında toplumsal eşitlik bulunmamaktadır. Gerek ikinci dil edinen grup gerekse hedef dil grubu birbirine entegre olmak istemiyor. İkinci dili edinen grup büyük ve birleştiricidir. İkinci dili edinen grubun kültürü ile hedef dil grubu birbirine uzaktır.
İki gruba ait bireyler birbirlerine karşı olumsuz davranışları sergiliyor. Hedef dil grubu sahip olduğu olanakları ikinci dil edinen grup ile paylaşmak istemiyor. İkinci dili edinen grup hedef grubun diline daha fazla maruz kalmayı arzulamıyor. Bunlar olumsuz etkilerdi arkadaşlar. Bunun olumlu etkileri de bu saydıklarımızın tam tersi olacak. Olumlu etkilerde de yine aynı şekilde sıralama devam edecek fakat tam tersi olacak. Bu yüzden kafanız karışmasın. Sadece olumluyu ezberleyin. Olumsuzu zaten tam zıttı olacak. Siz bilirsiniz. Olumlu etkileri tekrarladığımızda ikinci dili edinen grup ile hedef dil grubu arasında toplumsal eşitlik bulunmaktadır diyor. Yani olumlu etkilerde toplumsal eşitlik bulunmaktayken olumsuz etkilerde toplumsal eşitlik bulunmamaktadır şeklinde geçiyordu. Yine olumlu etkilerde gerek ikinci dil edinen grup gerekse hedef dil grubu birbirine entegre olmak istiyor deniliyor. Bu olumsuz etkilerde birbirine entegre olmak istemiyor şeklinde geçiyordu. Yine devam edelim olumlu etkilere. İkinci dili edinen grup küçük ve birleştirici değildir. İkinci dili edinen grubun kültürüyle hedef dil grubu birbirine yakındır. İki gruba ait bireyler birbirlerine karşı olumlu davranışları sergiliyor. Hedef dil grubu sahip olduğu olanakları ikinci dil edinen grup ile paylaşmak istiyor. İkinci dili edinen grup, hedef grubun diline daha fazla maruz kalmayı arzuluyor. Olumsuz etkiler iki toplum arasındaki toplumsal mesafeyi açmakta, bu durumda yeni dilin edinim sürecini güçleştirmektedir ve buna karşın olumlu etkiler toplumsal mesafeyi azaltacak ve ikinci dil edinim sürecini de kolaylaştıracaktır. Bu yaklaşım çerçevesinde Türkiye'ye göç eden Suriyeli vatandaşların ve çocuklarının Türkçeyi edinim süreci değerlendirildiğinde toplumsal mesafeyi azaltacak girişimler Türkçeyi edinmelerini ve bu bireyin toplumla bütünleşmelerini sağlayacakken toplumsal mesafeyi artıracak durumlar ise Türkçenin edinim sürecini de zorlaştıracaktır. <clears throat> Psikolojik mesafe ise sürecin daha çok bireysel yönüne vurgu yapmaktadır ve toplumsal etmenlerle karşılaştırıldığında daha ikincil bir önem taşımaktadır. McLaughlin, psikolojik mesafenin dil edinim sürecindeki etkisini şu şekilde belirtmektedir. Şimdi arkadaşlar psikolojik mesafenin yarattığı etkileri de yine olumsuz etkiler ve olumlu etkiler diye baktığımızda bunlar da yine birbirinin zıttıdır. O yüzden birini ezberlerseniz diğerini tekrar bakmanızda kafa karışıklığı yaratmaması açısından daha faydalı olur. Olumsuz etkilere bakalım. İkinci dil edinen bireyler dil şoku yaşıyor, kültür şoku yaşıyor, düşük güdülenmişlik düzeyine sahiptir ve yüksek ego sınırına sahiptir. Olumlu etkilerde ise dil şoku yaşamıyor, kültür şoku yaşamıyor, yüksek güdülenmiş düzeyine sahiptir, düşük ego sınırına sahiptir.
Schumann, toplumsal mesafenin ve psikolojik mesafenin fazla olması durumunda dil gelişiminin belirli bir noktada donacağını ve dilin karmaşıklaşacağını öne sürmektedir. Gelelim karmalaştırma varsayımına. Schumann tarafından ortaya konulmuştur bu varsayım. Kültürel uyumun gerçekleşmemesi durumunda dilin karmalaşmaya başladığı, yani ikinci dil edinim sürecinin oldukça erken bir aşamada durma noktasına geldiğini belirtmektedir. Dildeki karmalaşmanın, yani ana dili ve hedef dili birbirine karıştırarak kullanmanın bir sonucu olarak da ikinci dil edinim sürecinin fosilleşeceği öne sürülmektedir. Fosilleşme temel olarak dil gelişiminin yeterli görüldüğü bir noktada gelişimin dondurulması anlamına gelir. Dilde karmalaştırma veya fosilleşme görünümüne ve buna neden olan toplumsal psikolojik mesafenin fazlalığına örnek olarak Almanya'ya göç eden Türk vatandaşların kimilerinin Almanca edinim süreci ve Türkiye'ye göç eden Suriye vatandaşlarının Türkçe edinim süreçleri örnek gösterilebilir. Karmalaştırma varsayımında bireyin içerisinde yaşadığı toplumla yeterli etkileşime girememesinin ya da bu toplumun yeni bireylere kapalı olmasının dil edinim sürecini olumsuz etkileyeceği, bununla birlikte dile karşı geliştirilen olumsuz psikolojik durumların da süreci aksatacağı, ancak toplumsal etmenlerin psikolojik etmenlerden daha kritik rol oynadığı öne sürülmektedir. Bir dil edinicisinin Türkçe cümleler içerisinde bildiği diğer dil olan Almanca sözcükler eklemesi ve bu cümleleri bu şekilde kullanması karmalaştırmaya örnektir. Bir diğeri ana dilleştirme modelidir. Anderson'un geliştirdiği ana dilleştirme modeli dışsal etmenlerden daha çok dil edinim sürecindeki içsel etmenleri merkeze koymaktadır. Schumann, dil edinim sürecinde toplumsal etkileşimi, dil kullanım sebeplerini merkeze alırken Anderson, dil edinim sürecinin gerçekleşme biçimini ele almaktadır. Anderson, ikinci dil edinim sürecinin yerlileştirme ve ana dilleştirme olmak üzere iki biçimde gerçekleştiğini, bu iki biçimin de ikinci dil edinim sürecinde izlenen iki farklı yolu ifade ettiğini belirtmektedir. Buna göre yerlileştirme kavramı dil edinicisinin sahip olduğu dil sistemini, yani ana dilinden getirdiği dilsel normları hedef dilin sistemine uydurma sürecini ifade eder. Bu yolu izleyen bireyler hedef dilin kurallarını dikkate alarak ara dillerini geliştirme yolunu izlemektedirler. Bu açıdan yerlileştirme sürecinin özellikleri şunlardır. Hedef dilin kurallarına bağımlı bir gelişim söz konusudur. Hedef dille yeterli düzeyde bir etkileşim vardır. Dil edinim sürecinde karmalaştırma görülmez ya da az görülür. Hedef dilin kurallarına göre bir ikinci dil edinim süreci söz konusudur.
Bir diğeri ise ana dilleştirmeydi. Ana dilleştirme sürecinde ise yerlileştirmenin tam tersi bir durum söz konusudur. Yani diğer bir ifadeyle bu süreçte ikinci dil edinenler kendi ana dillerini referans olarak almakta ve hedef dili kendi ana dillerine uydurarak edinmektedirler. Ana dilleştirme sürecinin özellikleri de şu şekildedir. Burada da arkadaşlar yerlileştirmenin özelliklerinin tam tersi ana dilleştirmenin özellikleridir. Buna dikkat ederseniz daha kolay olur akılda kalması. Ana dilleştirme sürecinin özelliklerine geldiğimizde hedef dilin kurallarından bağımsız bir gelişim söz konusudur. Diğerinde bağımlıydı. Yine ana dilleştirmenin bir başka özelliği hedef dille sınırlı düzeyde bir etkileşim vardır. Dil edinim sürecinde karmalaştırma gözükür. Hedef dilin kurallarından bağımsız bir ikinci dil edinim süreci söz konusudur. Etkileşim varsayımı. Etkileşim varsayımı büyük oranda bireyler arasında hedef dille kurulan etkileşimin ne tür özellikler taşıdığı, karşılıklı görüş alışverişi süreçlerinde ne tür unsurların yer aldığı üzerine odaklanır. Etkileşimin ikinci dil ediniminde en önemli noktalarından biri olduğunu öne süren bu varsayım, dil edinim süreci ile girdi, karşılıklı görüş alışverişi süreci ve çıktı arasında güçlü bir ilişki bulunduğunu öne sürer. Etkileşim varsayımı girdinin anlaşılır kılınması için girdinin basitleştirilmesi, dilsel bağlamın kullanılması, karşılıklı görüş alışverişi sürecinde etkileşimsel durumların yeniden düzenlenmesi olmak üzere 3 yolun bulunduğunu öne sürmektedir. Girdinin niteliğinin yanı sıra karşılıklı görüş alışverişi süreci, diğer bir ifadeyle etkileşim de ikinci dil edinim sürecinde oldukça önemlidir. Ve buna göre etkileşim süreci ikinci dil ediniminde şu şekilde etki etmektedir. Bilgi alışverişini sağlayan iki yönlü sözel iletişim görevi vardır. Konuşucunun yeterli düzeyde gerçekleştiremediği anlamaya ilişkin geri bildirim verebilmesi için olanak sağlanması, karşılıklı konuşmada görüş alışverişini sağlayan değişkenlerin kullanımı, anlaşılabilir girdinin sağlanması ve dil ediniminin gerçekleşmesidir. Etkileşim varsayımında anlamda uzlaşma süreci önemli bir yer tutmakla birlikte bu süreç tetik, sinyal, yanıt, tepki olmak üzere 4 temel bileşeni içermektedir. Bunları bilmemizde fayda var arkadaşlar. Burada tetik, temel olarak etkileşim süreci içerisinde bir konuşucunun ürettiği ve etkileşim sürecindeki diğer bireyler için sorun oluşturan dilsel yapıları ifade eder. Sinyal, tetiğe karşı üretilen ifadelerdir. Yanıt ise birinci konuşucunun anlaşılmayı sağlayamayan ifadelerini onararak, yani yeniden düzenleyerek sunması sürecidir. Tepki ise onarılarak sunulan ifadelere ilişkin yeni geri bildirimin sunulması sürecidir.
Doughty ve Pica bu süreçteki etkileşim özelliklerini anlamı kontrol etme, açıklamak isteme, onaylamayı kontrol etme, konuşucunun kendini ifadesini onarması, önleme ve tepki sunma amacıyla tekrarlaması, konuşucunun diğer konuşucunun ifadesini onarması veya tepki sunma amacıyla tekrarlanması biçiminde sınıflandırılmaktadır. Bunlara göre anlamı kontrol etme süreci konuşan kişinin ürettiklerinin karşı tarafça tam olarak anlaşılıp anlaşılmadığının anladım mı, tamam mı gibi ifadelerle kontrol edilmesi sürecidir. Açıklama isteme süreci adından da anlaşılacağı üzere etkileşim sürecinde anlamanın sağlanamadığı durumların belirtilmesini, bu çerçevede ne sorularının yöneltilmesini ya da aktarılanların anlaşılmadığının doğrudan ifade edilmesini içerir. Onaylamayı kontrol etme süreci, dinleyicinin duyduğu ifadeyi doğru bir biçimde anlayıp anlamadığını kontrol etmek amacıyla şüphe duyduğu bölümü tekrarlaması sürecidir. Konuşucunun kendi ifadelerini tekrarlaması ise etkileşimde sorun yaratan bölümün fark edilerek yeniden sunulmasını ifade etmektedir. Yine benzer şekilde bu onarım girişimleri iletişimde bulunulan kişinin ifadeleri içinde gerçekleştirilebilir. Gelelim daldırma yöntemine. Daldırma yöntemi temel olarak bireylerin hedef dil bağlamına daldırıldığı, diğer bir deyişle hedef dille birden çok yoğun biçimde karşılaştığı dil öğretim yaklaşımını ifade etmektedir. Suriye'den yaşanan yoğun göç nedeniyle ana dili Arapça olan pek çok çocuk bir anda kendilerini Türkçenin içerisinde bulmuşlardır. Dolayısıyla yeni bir dilin içerisine dalma esasen göç gibi durumlarda gerçek bir olgu olarak karşımıza çıkmaktadır. Tedick, Christian ve Fortune 1965 yılında Kanada'da ortaya çıkan ve şimdi dünya çapında kullanılan tek yönlü daldırma programının genellikle çoğunluk dilinde, diğer bir ifadeyle içerisinde bulunulan ülkenin ana dilinde gerçekleşen ve bu programın başında hedef dilde yoğun dil bilgisine sahip olunmadığı durumlarda öğrencilerin hedef dilde eğitim almasını ifade ettiğini belirtmektedir. Diğer bir deyişle hedef dilin hiç bilinmemesine ya da az düzeyde bilinmesine rağmen bir anda eğitim ortamında sadece tek dilde eğitim alınması sürecidir. Bir İngiliz çocuğun Almanya'da anaokuluna başlaması ve okulda sadece Almanca'nın kullanılması ya da bir Suriyeli çocuğun Türkiye'de anaokuluna başlaması ve okulda sadece Türkçe kullanılması bu duruma, yani tek yönlü daldırma programına örnek gösterilebilir.
Tek yönlü daldırma programlarının temel olarak eklemeli iki dilliliği, yani çok dilliliği ve iki dilli çok dilli okuryazarlık geliştirmeyi, öğrencilerin akademik olarak başarılı olmasını sağlamayı, kültürler arası anlayışı geliştirmeyi amaçladığı belirtilmektedir. Yine daldırma yönteminde yukarıda bahsedilen, az önce bahsettiğimiz tek yönlü, yani sadece bir dilin kullanıldığı daldırma programlarının yanı sıra iki yönlü daldırma programlarının da bulunduğu görülür. 1960'ların başlarında ve yoğun olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan iki yönlü daldırmada dil azınlığını ve dil çoğunluğunu oluşturan iki grup bulunmaktadır. Bu durumda da her iki grup bireyleri birbirlerinin dillerini, örneğin İspanyolca, İngilizce veya Çince, İngilizce gibi birbirlerinin dillerini öğrenmek, ek iki dillilik, çok dillilik ve iki dilli çok dilli okuryazarlık için bir araya getirilmektedir. Dil daldırma yönteminin kimi zaman tehlikedeki dilleri canlandırmak, bu dillerin gelişimini, bu dilleri kullanan birey sayısını artırmak için de kullanıldığı görülür. Yerli dillere daldırma denilen bu olgu tek yönlü ya da iki yönlü uygulanabilmektedir. Bu arkadaşlar yerli dillere daldırmaya dikkat edelim. Buna örnek olarak İrlanda Cumhuriyeti'nde gündelik yaşamda eğitim kurumlarında İngilizce kullanılmasına karşın bu ülkede İrlandaca dili de bulunmaktadır. İrlandaca bilen sayısı gittikçe azaldığı için kimi okullarda tek dilli İrlandaca eğitim verildiği görülmektedir. Bu da yine yerli dillere daldırmaya örnektir. Yine yerli dillere daldırma dünya çapında özellikle Okyanusya, İskandinavya, Kuzey Amerika ve Güney Amerika'da gün geçtikçe yaygınlaşmaktadır. Yerli kimliği yeniden inşa etmek, dil değişimini tersine çevirmek için bu yöntemi kullanan Bask, İrlanda ve Galler gibi yerli azınlık dil toplulukları da bulunmaktadır. Cervantes Sun, Kuzey Carolina Halk Eğitim Dairesi'nin daldırma dil programlarını iki yönlü programlar, tam daldırma programları ve kısmi daldırma programları olmak üzere 3 ana grupta değerlendirdiğini ifade etmektedir. Bunlardan ilki olan iki yönlü dil daldırma programları, iki grubun konuşmacılarının birbirlerinin dillerine yoğun olarak maruz kalması durumunu ifade eder. Bu durumda söz gelimi okuldaki öğrencilerin bir bölümü İngilizce ile yoğun biçimde karşılaşırken diğer grup İspanyolca ile karşılaşmaktadır. Tam daldırma programları ise bunlar bulunulan ortamda sadece hedef dilin kullanıldığı ve çocukların sadece bu dille temas etmesi durumudur. Örneğin Türkiye'de Türkçe eğitim veren bir okula ana dili Arapça olan bir Suriyeli çocuğun yerleştirilerek eğitimde burada devam etmesi bu daldırma kapsamına girecektir. Üçüncüsü kısmi daldırma programlarıdır. Bu daldırma biçiminde ise zamanın belirli kısımlarının hedef dilin kullanımı, yani belli zamanlarda hedef dilin kullanımı söz konusudur.
İkinci dil edinimine etki eden faktörler şunlardır: Yetişkin konuşması, bağlamsal ipuçları, destekleyici ortam, düzenlilik, çocukların konuşma ihtiyacı ve ebeveyn etkisi ikinci dil edinimine etki eden faktörler arasında sayılabilir. Evet arkadaşlar, bu ünitenin de sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.